Bir izleyicimiz diyor ki, konuğunuz ne doktorudur? Kısaca tanıtır mı kendisini diyor. Biz oraya atladık. Biz bildiğimiz için hep tanıtıyoruz genelde. Konuklardan rica ediyoruz ama buyurun.
Valla benim şöyle söyleyeyim. Ben sosyolojiyle başladım. Boğaziçi Üniversitesi'nde sosyoloji evvela okudum. Yüksek lisans doktoramda felsefe ve din bilimleri okudum ve master ve doktora konularımda modern bilim, felsefe din ilişkisiyle ilgili konulardı. Doçentliğimde de yine modern bilim, felsefe din ilişkisiyle ilgili bir konuda çalıştım. Arada yazdığım makalelerin, hazırladığım çalışmaların çok büyük bir kısmı, hepsi değil ama modern bilim, felsefe, din ilişkisiyle ilgilidir. Bir de yaptığım ikinci bir doktora var. O da küreselleşme sürecinde Türkiye'deki İslam. O da daha çok sosyoloji, siyasal bilimler,
O da kitap haline geldi galiba.
siyaset felsefesi gibi konuları içeren, yani Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde verilmiş bir tez ama evet, İstanbul Üniversitesi'nde ama sosyoloji, siyasal bilimler gibi alanları da içeren Türkiye'deki İslam üzerine yazılmış da ayrıca bir doktora tezim daha var.
İstanbul mu?
Yani iki tane doktora yapmış olsam da ben asıl çalışma alanım olarak, daha yoğun çalışma alanım olarak modern bilim, felsefe, din ilişkisini görüyorum. Şu anda yaptığım çalışmaların büyük bir kısmı da o konu üzerine.
Yıldız Teknik Üniversitesi'nde felsefe bölümünde, Cambridge Üniversitesi'nde misafir hocalık devam ediyor mu?
Yıldız Teknik Üniversitesi felsefe bölümündeyim. Cambridge Üniversitesi'nde misafir akademisyenliğim, Haziran'da geri döndüm. Orada kısa bir dönem bulundum. Orada Faraday Institute'te, o da modern bilim din ilişkisiyle ilgili bir enstitü.
Sizin çalışma ve ilgi alanlarınızı da ben buradan okumak isterim. Bilim, felsefe, din ilişkisi, küreselleşme ve İslam, Kur'an ve bilim, din felsefesi, bilim felsefesi, fizik felsefesi ve biyoloji felsefesi en çok ilgilendiğiniz alanlardan birkaçı ya da ilgilendiğiniz alanların başına geliyor. Kitaplarınızın adını da vereyim ki bundan sonra yapacağınız açıklamalara o gözle baksın izleyicilerimiz.
Evet.
Az önce siz söylediğiniz doktora teziniz, Küreselleşme Sürecinde Türkiye'de İslam. Diğer kitaplarınız Modern Bilim Felsefe, Modern Bilim Felsefe ve Tanrı, Kuantum Teorisi, Felsefe ve Tanrı, Evrim Teorisi, Felsefe ve Tanrı, Big Bang ve Tanrı, Terör'ün ve Cihad'ın Retoriği isimli kitaplarınız var. Unuttuğumuz var mı bunların arasında?
Yok. Bir tane de yeni çıkan işte Evrenden Allah'a diye bir kitap var.
Onu unutmuşuz.
Daha evvel o şey yaptı. Yok, daha dün çıktığı için <laughs> onu söyle size iletememiştim.
Bu gece onun için